Cümleten bol kazançlar. Çok kısa bir HEKTAŞ analizi yapıp hemen bitireceğim. Kimsenin çok fazla uzun vaktini almayacağım. HEKTAŞ'ı biliyorsunuz, işte herkes biliyordur. Çok uzun zamandır yükselmiş bir güzide şirketimiz. Ben bunu logaritmik aylık alıyorum. Şimdi hareketin başlangıcı 2001 değil 2008. 2008 olarak başlayacak. Şurası bir direnç olmuş. Burayı 2016'da 18'de tekrar teyide geçmiş, gelmiş. 5 dolar, zirvesi 2,5 dolar. Şimdi bir tane Fibonacci atacağım. En tepeden en zirveye. Doğru attıysam işte şeyleri, geri çekilmeleri hemen şurada yapalım. 50'yi geç 618 786. Şunu sileyim. 2008 krizinden bu zirveye kadar attık. Geri dönüşe bakacağız. Neler olmuş. Şu hemen logaritmikten çıkartalım. Evet, zirvemiz burası. Aşağı doğru geliyoruz. Şimdi ben hesaplamamı şöyle yapıyorum. Bir de yani bir diğer şeyde çalışırsa. Şimdi evet çalıştı. Şimdi bakalım. Zirvesi kaçmış? Zirvesi en yüksek gördüğü 274. 270 diyelim. Ben bunu 270'i sanki normal bir rakammış gibi Fibonacci şeyleri 0.382 çarpıyorum. Kaçmış? 103. Ben 103'e bir tane şey atayım. 106 şuradan 103. Ondan sonra 270 çarpı 0.232 o da 62 63. Bir tane de 63 atayım. 62 63. İşte şurada bir yerde tam atamadım. Şimdi şunu büyütelim. Yani birinci alım noktası, ikinci alım noktası gibi. Şimdi benim şeyime göre bu vatandaş buralarda bir yerde, yani şuralarda bir yerde dip yapacak.
Biz de bunu işte belki burada yapacak, belki şurası diptir, yani en son gördüğüm şurası diptir, bilmiyorum. Bu bölgede dip yapacak tahminim. Buradan sonra alıp gidecek. Burada kaç ay bekletir bilemiyorum. Biz de burada her ay düzenli olarak 100 lira, 200 lira, 500 lira, 1000 lira atacağız. Günlüğe gelelim. Ben şu mumda alım yaptım. Bugün tepeden 0.80 benim maliyetim. 0.80. 0.80. İşte buradan şunu aşağı alabiliyoruz. 0.80 işte %25 falan düşerse bir alım daha yapacağım. Aylık aylık bu aylık olarak bunu toplamaya çalışacağım. Sonra tamam, biz bunu topladık. Ne kadar süre toplayalım? Aylık grafik bakalım. Düşüş kaç ay olmuş? Şuradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu ayından 13 ay olacak. 13 biliyorsunuz bu şeylerin değişik rakamları 13'tür, 8'dir, 5'tir gibi. Burada bir süreç geçirdikten sonra zirveye gelse biz 60'tan 6 kere 4, 6 kere 5, 30, yani zirvelere gelse 4 kat falan bir şey para kazanma ümidimiz var. Şimdi bu dolar grafiğiydi. Şunu hemen TR'ye çekelim. Çevirelim. Çok uzamasın diye hemen yapmaya çalışıyorum. Tabii kusura bakmayın. Kimsenin zamanını almak istemem. Şimdi bu şeyi de logaritmik olarak aylıkta baktığımız zaman evet, hiç şey yapmamış. Şuna bir tane 21 atalım. Şimdi 2008 krizi hariç hiç 21 EMA'nın altına düşmemiş. Bu sefer düşüyor. 2008 krizinde de şöyle baktığımız zaman zirveden %69, %70 düşmüş. Bu da böyle bir düzeltme olduğunu düşünsek ve buradan böyle bir hareket yapacağını düşünsek, yani düşünsek değil, yapabilir mi? Yapabilir. Yaparsa biz oynayacağız. Yani tamam burası kötü, ölüyordu, bitiyordu. Ya düzelirse. Şimdi 60, şu anda %60 düşmüş. Bizim beklentimiz %70. Yani %60'da 70. Şurası. Evet. Şu arada bize alım fırsatı verirse, bilemiyorum. Verecek mi vermeyecek mi? Alım fırsatı verirse HEKTS için çok güzel olacak. Benim maliyetim şurası 23.
Yani benim de şeyim şuydu. Şurası A, B, C ise, şurası B ise, burası C'dir. Ondan sonra burası 1, 2'dir diye. Bakalım şu 21 günlük haftalık ortalama. Bu burada bir şeyler yapacak. Benim şeyim şöyle yapmasını istedim. Bizim şeyim vardı şurada. Böyle gelip hop yapıp yaparsa birkaç ay sonra Şubat, Mart gibi, yani bize burada bir alım fırsatı daha verirse, şunu şöyle çizelim. Yani burada da kırar, yani böyle bir şey olursa çok mükemmel olur. Biz burada her ay ayın 15'inde 300 lira, ondan sonra 500 lira, Ocak ayında, Şubat ayında, yani bu arada toplayabilirsek, bu bir yatırım tavsiyesi değildir diyorlar ya, işte bu bir yatırım tavsiyesidir. Biz işte logaritmike baktığımız zaman işte nerelere geldiğini görüyoruz. Keşke böyle bir şey olsa. Yani dolar bazı, tabii bu TL bazında değil, biz dolar bazında kazancı bakacağız. Dolar bazında ne kadar kazanabiliriz? Mesela o Hektaş bu düşüş de illaki bitecek. Hiçbir zaman şey olmayacak. Sürekli olmayacak ama ne zaman biter bilmiyoruz. Bizim için bunun ne kadar uzun sürerse o kadar karımız. Yani bu şurayı ne kadar uzarsa böyle değil de nerede kalem? Kalem. Yani burada böyle yapıp şöyle gelse, buralarda böyle oyalansa ve ondan sonra gitse bizim çok güzel karımız. Biz de her ay burada kendi aramızda sohbet ederiz. Deriz ki işte 300 lira aldım, 500 lira aldım, 1000 lira aldım. Bu 20 ile 15 arası toplarız. Hatta aşağı düşerse çok büyük kar ederiz. Ondan sonra biz burada kendi aramızda deriz ki ha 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 deriz. Güleriz, eğleniriz, borsayla dalga geçeriz. Bir yıl boyunca burada alım yaparız. Aylık 1000 lira alsak 12 bin lira mal alırız. Yani şu 20 liradan ortalamamız desek 20. Aylık ne eder? 50 lot. 50 lot. 50 çarpı 12. Yani 600 lotumuz olacak. Bir yıl burada durarsa, duruverirse, yani 20 lira ortalamayla biz alırsak. Ondan sonra da biz de zaten bir daha buralara hiç gelmeyeceğini düşünüyorum. Herkesin vaktini aldım. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bize güzel fırsatlar inşallah verir. Herkesin düştüğü, öldü, bitti dediği yer bizim için alım fırsatı.
Şunu yaparsa çok kâra geçecek. Yani benim maliyetimden, yani şöyle olsa maliyetimden %30 aşağı düşse %40 benim için çok güzel olacak. Herkese bol kazançlar diliyorum. İnşallah çok mutlu olursunuz. İnşallah bu borsayla dalga geçeriz. İnşallah biz hep kazanan tarafta oluruz. Herkese hayırlı günler.